Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bu bizim ilk videomuz.
Evet, ilk videomuz, çok heyecanlıyım.
Başlıklara gördüğünüz gibi LGS hazırlık 1. İlk gün LGS hazırlık ilk gün.
Evet. Arkadaşlar şimdi konuşmayı ben aldım. Neyse. Bu videomuzda arkadaşlar biz size şeyimizi göstereceğiz.
Bu videoda test çözmeyeceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Biz çözeceğiz ama sizinle beraber çözmeyeceğiz.
Aynen, size göstermeyeceğiz şimdilik. Çünkü bu videoda sadece size çalışma ortamımızı ve hangi kanaldan çalıştığımızı işte onları tek göstereceğiz yani. Çok fazla şey göstermeyeceğiz. Çünkü asıl video sonraki videomuz. O videoda her şeyi göstereceğiz size. İşte hangi kitap kaynaklarını falan kullandığımızı göstereceğiz. Çünkü şu an arkadaşlar tam her şeyimiz hazır değil. Yalan söylemeyelim şimdi.
Planımızı çıkaramadık arkadaşlar.
Evet.
Kitaplarımız eksik aslında.
Kitaplarımız tam değil. Göstereyim mi?
Gösterelim arkadaşlar kitapları yani. Güzel. Ama az bakın arkadaşlar, bunlar az ya.
Bunlar daha çok az. Buralarda da var.
Evet arkadaşlar, bir de şurada da bir tane tonguç var arkadaşlar.
Böyle.
Sözel bu. Sayısal da var arkadaşlar burada.
Gözükmedi.
Tonguç sayısal.
Tam gözüktü, gözüktü.
Arkadaşlar. Bir de şurada da iki tane kitap var. Yanlarda. Arkadaşlar biz soru bankası çözüyoruz. Bilgi yolundan çözüyoruz. Bir de tonguç çözüyoruz arkadaşlar.
Emirhan şu kamerayı tutmayı öğrenemeyecek.
Kamera sabitleyicimiz vardı bizim ya. Onu kullansak.
Onu keşke getirseydim. Evde kaldı.
Evet.
Arkadaşlar şimdi size çalışma ortamımızı göstermek istiyoruz. Zaten az önce gördüğünüz bir masada, herkes masada çalışır zaten.
Evet.
İnternet, bilgisayar, telefonlarımız, öyle telefona bakmıyoruz ama sadece önemli mesaj falan geliyor ya. Mesela sınıf gruplarından mesajlar geliyor. Ailemiz mesaj atıyor. Onun için telefonumuzu yanımıza taşıyoruz. Emirhan'la beraber LGS'ye hazırlanmak istedim. Çünkü cidden evet, aynı liseye gitmek istiyorum.
Aynı liseye gitmek istiyoruz bir de.
Söyleyeyim mi hangi liseye istediğimizi?
Fen Lisesi ya da Galatasaray Lisesi.
Galatasaray Lisesi çok zor da.
Evet.
Yalan söylemeyelim. Ama bir baktınız o çıktı. İnşallah eğer başarırsak yaparız tabii ki. Öncelikle ilk işimiz kendimize güvenmek. Değil mi?
Evet.
İlk kendimize güveneceğiz. Sonra devamını getireceğiz zaten. Şimdi arkadaşlar size ortamımızı göstereyim. Böyle tatlı, şirin, küçük bir ortamımız var. Ben göstereyim.
Çok tatlı ya. <laughs> Ne demeli?
Çok tatlı. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir ortamımız var. Burada çalışıyoruz böyle. <laughs>
Arkadaşlar bu arada bizim Muhteşem Üçlü kanal üyeleriyiz.
Evet arkadaşlar.
Kanal bizim zaten.
<laughs> Ay.
Arkadaşlar o kanaldan biz şimdilik çıktık.
Evet.
LGS döneminde olduğumuz için. Artık yani bu yeni kanal diyebilirim.
Emirhan gözükür müsün? Arkadaşlar Muhteşem Üçlü kanalından zaten biz kurucularıydık Emirhan'la beraber kanalın.
Evet.
Bir de Reyhan ve Azra var. Onlar da şu an arkamızdalar, saklanıyorlar. <laughs> Gözükmek ister misiniz kanalımıza?
Salaklar ses çıkarmıyoruz ama bu...
Biz kızdık ses çıkarmayacaksınız diye. Zaten şuradalar, onlar da film izliyorlardı.
Tabletten film izliyor.
Arkadaşlar asıl videolar yarın gelecek. Her gün bir video diyebilirim arkadaşlar.
Bu benle Emirhan'ın kanalı. Sizin değil. Girin.
LGS kanalı. Biz de kanal adını değiştirirsek çok iyi olur.
Yok mutsuz kalsın ya, kanalı değiştirmeyelim.
<laughs> Arkadaşlar Reyhan'la Azra
İyi zaten birkaç.
Bir yıl sonra geleceğiz.
diğer kanaldan video atmaya devam edecekler. Ben de Emirhan bu kanala video atacağız. Zaten arkadaşlar hep LGS ile ilgili şey atmayacağız.
Bitmedi mi?
Tamam, hep ders çalıştığımız günleri bekle anlatacağım sana.
Oha çıkardım.
Arkadaşlar hatta dershaneye de gideceğiz. Eğer yani derste gizlice çekeriz arkadaşlar.
Onlara da size şöyle gizlice, çünkü telefon götürülebiliyor. Yasak değilmiş.
Görüşürüz.
Öyle.
İyi dersler.
Şimdi arkadaşlar görüşürüz.
Her an buradayız.
Arkadaşlar biz şu anlık size sadece çalışma ortamımızı göstermek istedik. Hani dedik ki nerede çalıştığımızı. Sonraki videoda size hangi kaynakları kullandığımızı, kitap kaynaklarını. Biz söyledik mi?
Yok Tonguç <laughs> söyledik ya.
Söyledik mi? Tonguç Akademi'yi kullanıyoruz. Oranın anlatımını çok seviyoruz açıkçası.
Biz 8 yerine 7 izliyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdilik 704, yani 8. sınıf kitaplarımız da var.
8. sınıfında ikinci dönem yani 6 ay sonra falan 8. sınıf izlemeye başlayacağız. Ya şu an sonra ya da 6 ay sonra arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar biz daha her şeyimiz hazır değil. Böyleyiz. Bir masada rahatça çalışıyoruz kendimize. İleriki videolarımızda dediğimiz gibi hangi dershaneye gittiğimizi size daha da fazla kitap alacağız. Bu kitapların bitmesini bekliyoruz öncelikle. Daha bitireceğiz. Çünkü hepsi bomboş görüyorsunuz. Böyle bomboş çözeceğiz hepsini.
Daha planlarımız da çıkmadı.
Planlarımızın da çıkmasını bekliyoruz. İşte böyle video izliyoruz kendimize.
Video mu Tonguç?
Ailemiz de bize yardımcı oluyor. Özellikle amcamız.
Evet öğretmen.
Öğretmenimiz için bize yardımcı oluyor.
Kitapları zaten beraber seçiyoruz. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik artık.
Evet, sadece öyle kısa bir videoydu. Size hani
Ortamı göstermek için de.
aynen öyle küçük bir ortam göstermek istiyorum. Nedense hala şu kamerayı elimden atmak istemiyorum. Böyle arkadaşlar, böyle bir ortamımız var dediğim gibi. Odadayız. <laughs> Reyhan'la Azra burada. Odadayız kendimize. Oturma odasında çalışıyoruz. Burada masada kendimize rahatlıkla çalışıyoruz. Böyle yani. İleriki videolarda zaten size dediğimiz gibi hangi dershaneye gittiğimizi, hangi kitap kaynaklarını kullandığımızı göstereceğiz size. Şöyle yerleştirelim.
Evet arkadaşlar.
Bu kadar.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuza like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. İleriki videolarımızda hepsini göstereceğiz size. Görüşürüz arkadaşlar.